Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte personal adjective konusuna bakacağız. Personal adjective nedir? Kişilik sıfatları. Kişilik sıfatları işte bizim kişiliğimizi betimleyen sıfatlar arkadaşlar. Ne yapacağız? Sizlerle birlikte ortalama 15-16 kelime öğreneceğiz. Şunu baştan tekrardan söyleyeyim. Ben bir İngilizce öğretmeni olarak size günde en fazla 15-16 kelime öğrenmenizi, öğrenmeye çalışmanızı tavsiye ediyorum. 15-16 kelime günde gerçekçi bir rakam arkadaşlar. İleriye gitmeyin. Günde 15-16 kelime iyidir. Sabah ve akşam olmak üzere 2 veya öğlenleri de bakarsanız çok daha etkili bir şekilde öğreneceksiniz. Şimdi geçelim personal adjective konu sıfatlarına. Peki bu sıfatları biz öğrenince ne olacak? Birincisi karşımızdaki kişiyi, karşımızdaki şahsiyeti daha iyi betimleyeceğiz. Daha akıcı olacağız ve daha doğal bir şekilde İngilizce konuşacağız arkadaşlar. Bu adjective'leri yani bu sıfatları kullanırsak. Hadi bakalım başlayalım. Birinci sıfatımız affectionate. Affectionate, an affectionate person is someone who is very loving. Yani affectionate person diyor. Kimmiş? Hemen bakalım. Birisiymiş who is very loving. Yani sevecen, sevgi dolu insanlara biz affectionate diyoruz arkadaşlar. Cümlemize bakalım. My girlfriend is very affectionate. Benim kız arkadaşım oldukça çok sevecen anlamına geliyor arkadaşlar. Affectionate neymiş? Sevecen. Bir diğer kelimemiz upbeat. Upbeat değişik bir aslında sıfat. Çok da kullanılmayan, çok da bizim Türkiye'de görmediğimiz, en azından benim karşılaşmadığım bir sıfat. Upbeat dediğimiz hemen bakalım. Someone with a cheerful, positive attitude to life. Birisi neşeli ve pozitif tavır takınan, hayata pozitif bakan ve neşeli olan insanlara biz upbeat diyoruz. Yani Türkçe'de iyimser diyoruz arkadaşlar. Hemen İngilizce cümlesine bakalım. She is upbeat person. O iyimser bir insan. Bu yüzden she tries to find positive things. O pozitif şeyler bulmaya çalışıyor. Even ne zaman? Negatif durumlarda bile. Yani o upbeat person nasıl bir insanmış? İyimser bir insan. Negatif durumlarda bile o pozitif şeyler bulmaya çalışıyor. Yani upbeat person, yani iyimser bir insan demek. Diğer bir sıfatımız aggressive. Aggressive aslında Türkçe'de de kullanıyoruz. Agresif. Hemen bakalım. Showing anger and a willingness to attack other people. Yani işte sinir gösteren ve diğer insanlara saldırmaya istekli olan insanlara aggressive insan diyormuşuz. Yani agresif ve sinirli. I don't like aggressive people. Agresif insanları sevmiyorum.
I do like people who are relaxed and calm. Yani neyi seviyorum? I do like dediği burada biraz vurguluyor, değil mi? Empatik do konusu arkadaşlar. İleride bununla ilgili video yapmayı da düşünüyorum. Do'yu böyle vurgulamak için fiilden önce kullanıyoruz. I do like. Mesela örnek vereyim. I do like playing football. Yani burada futbolu oynamayı böyle çok sevdiğinizi böyle vurgulayarak söylüyorsunuz arkadaşlar. I like playing football da diyebilirsiniz. I do like playing football da diyebilirsiniz. Do koyduğumuz yerde ne oluyor? Daha vurgu artıyor. Burada da I do like people, insanları seviyorum. Nasıl insanlar? Relaxed, rahat ve sakin insanları seviyorum demiş. Agresif, Türkçe'de geçti zaten. Agresif ve sinirli insanlara diyoruz. Bir diğer sıfatımız talkative. Talkative, someone talking a lot. Yani çok konuşan insanlara biz talkative diyoruz. Konuşkan diyoruz, geveze diyoruz arkadaşlar. Talkative, çok konuşan insanlara diyoruz. She is lively, canlı and veya talkative person. Yani canlı ve konuşkan bir insan. O canlı ve konuşkan biri diyebiliyoruz. Talkative ne demekmiş? Konuşkan ve geveze anlamına geliyor. Bir diğer kelimemiz ambitious. Ambitious, having a strong wish. Güçlü bir istek. Ne için? To be successful, başarılı olmak için, güçlü olmak için, powerful or rich veya zengin olmak için. Yani anlamışsınızdır zaten. Türkçesi yazıyor. Hırslı anlamına geliyor. Ambitious, hırslı anlamına geliyor arkadaşlar. Hemen İngilizce cümlesine bakıyoruz. Türkçe bizim için evet önemli. Türkçe anlamı önemli ama ben özellikle daha çok böyle İngilizceye maruz kalmanızı istiyorum. O yüzden İngilizce cümleye daha fazla dikkat edin. Jack is very ambitious. Jack çok hırslı. He is hoping to be promoted soon. Yani yakında kademesinden yükselmeyi, kademe almayı umuyor. Çünkü neden? Çok hırslı arkadaşlar. Ambitious ne demekmiş? Hırslı anlamına geliyor arkadaşlar. Ambitious. Bir diğer kelimemiz sympathetic. Sympathetic. Bakalım, someone who offers a friendly ear to people with problems. Yani böyle problem olan insanlara hani kulak açmayı, onlara böyle arkadaşça teklifler hani bulunmayı, onları dinlemeyi seven insanlara diyoruz aslında. Sempatik, daha çok anlayışlı insanlara sempatik diyoruz arkadaşlar. Sympathetic. İngilizce'de sempatik daha çok anlayışlı. Hemen cümleye bakalım. Mary is really sympathetic person. O oldukça anlayışlı bir insan. Ayrıca she is very good listener. Oldukça yani iyi bir dinleyici. Hem anlayışlı hem de iyi bir dinleyiciymiş Mary. Yani sempatik neymiş?
Sempatik arkadaşlar, anlayışlı anlamına geliyor. Bir diğer kelimemiz anxious. Anxious. Someone who worries a lot. Yani çok endişelenen insanlara biz ne diyoruz? Anxious diyoruz. Endişeli, kaygılı insanlara anxious diyoruz arkadaşlar. Hemen cümlemize bakalım. John is so anxious. Çok endişeli, kaygılı. Ne zaman? When he takes exam. Yani sınava girdiğinde, take exam sınava girmek demek. Sınava girdiğinde when dığında diğinde anlamı katıyor. Çok endişeli bir insan oluyormuş John. Burada bunu anlıyoruz. Anxious, endişeli anlamına geliyor arkadaşlar. Bir diğer kelimemiz sociable. Çok güzel bir kelime. Çok güzel bir sıfat. Sociable. Bakalım, sociable people, sosyal yani sosyal insanlar, sociable insanlar like to meet and spend time with others. Yani diğer insanlarla buluşmayı ve onlarla vakit geçirmeyi sever. Yani sosyal insanlardır sociable insanlar. Özellikle arkadaş çevrenizde vardır böyle insanlar. Yani bu insanlara biz ne diyoruz? Sociable person. Hemen bakalım. Arthur is really sociable person. Arthur gerçekten sosyal bir insan. He has a lot of friends. Yani birçok arkadaşı var. Burada işte neden social dedi? Birçok arkadaşı var. İşte diyelim resim kursuna gidiyor, oradan İngilizce kursuna gidiyor. Sonra okuldan sonra çıkışta arkadaşlarınla bir şeyler yapıyor. Yani Arthur çok sosyal bir insan. Bu yüzden de çok arkadaşı var diyebiliriz arkadaşlar. Sociable, sosyal demek. Bir diğer kelimemiz artistic. Artistic, someone who is able to create, yani art, yani sanattan sanat yaratan, sanat oluşturan veya sanattan zevk alabilen insanlara artistik diyoruz. Yani Türkçe'de sanatsal veya sanatçı ruhuna sahip insanlara diyoruz arkadaşlar. Artistic, artistic. Hemen bakalım. His friends are all artistic. Onun arkadaşları hep onun arkadaşlarının hepsi sanatçı ruhuna sahip, sanatsal. They are painters. Ressam, onlar ressam, müzisyen ve yazarlar. Yani bu aslında painters, musicians and writers ne yapıyor? Able to create art or enjoy art. Yani sanatçı ruhuna sahipler arkadaşlar. Artistic, sanatçı ruhuna sahip. Kim artistik diyebiliriz? Resim yapan arkadaşlarımıza, özellikle müzikle ilgilenen arkadaşlarımıza artistik diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer sıfatımız reliable. Reliable, someone you can depend on. Yani dayanacağın, güveneceğin insanlara reliable diyebilirsin arkadaşım. Reliable, güvenilir demek. Tom is very reliable. Tom Çok güvenilir. You can always depend upon. Depend on veya upon kullanıyoruz. Yukarıda on kullanmıştık. Aşağıda upon kullandık. İkisi de aynı arkadaşlar. Depend upon him. Sen her zaman ona güvenebilirsin, dayanabilirsin. Because, çünkü neden? He always keeps his promises. O her zaman sözlerini tutar. Yani reliable ne demekmiş? Güvenilir anlamına geliyor. Bir diğer kelimemiz bad-tempered. Bad-tempered, someone who gets angry a lot. Yani çok sinirlenen insanlara, böyle sürekli sinirli olan insanlara bad-tempered diyoruz arkadaşlar. Aksi, huysuz insanlara biz bad-tempered diyoruz. Bakalım, özellikle yaşlılarda daha çok bad-tempered oluyor. My uncle is really bad-tempered. Yani benim amcam oldukça aksi, huysuz. He is always shouting at my aunt. O her zaman halama bağırıyor diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki bak şuna bir dikkat çekmek istiyorum. He is always, yani her zaman halama bağırıyor. Burada bir yakınma var değil mi? Biz yakınmalarda ne kullanıyorduk? Present progressive veya present continuous dediğimiz şimdiki zamanı kullanıyorduk. Çünkü burada bir yakınma var. Burada bir vurgu var. Her zaman benim halama, amca dedik çünkü, halama bağırıyor. Bir diğer kelimemiz joyful. Çok kullanışlı bir kelime. Mutlu, neşeli anlamına geliyor. Someone who is very happy. Mutlu insanlara, neşeli insanlara joyful diyoruz. Cheerful da diyoruz arkadaşlar. Bakalım. I am in a joyful mood today. Bugün mutlu ruh halindeyim. Bugün mutluyum diyor. Bugün neşeliyim diyor. Life is good at the moment. Yani hayat diyor şu anda tam yaşandığı zaman da güzel diyor. Life is good at the moment diyor. Joyful ne demekmiş arkadaşlar? Mutlu anlamına geliyor. Bakalım. Big headed. Büyük kafalı. Değil mi? Büyük kafalı. Big headed. Someone with a very high opinion of themselves. Yani insanlar, yani kendiyle ilgili böyle çok yüksek fikirlere, kendini bir şey sanmış insanlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Big headed diyoruz. Koca kafalı diyoruz yani. Kendini beğenmiş, kendini bir şey sanan insanlara big headed diyoruz arkadaşlar. Eskiden koca kafalar vardı, böyle çıkardı televizyonda. Onlar mesela işte tam big headed, böyle onun fiziksel hali. Big headed neymiş? Kendini beğenmiş, kendini bir şey sanan insanlara big headed diyoruz. Hemen cümlemize bakalım. He is always boasting. O her zaman böbürleniyor. Böbürlenmek, boast, böbürlenmek anlamına geliyor. Kendisinden sonra yani kullanıldığı preposition about'tur. He is always boasting. Yani o her zaman böbürleniyor. He is such a big head person. Yani ne kendini beğenmiş bir insan gibi.
Çok kendini beğenmiş insan. Big headed. Kendini beğenmiş, kendini bir şey sanan insanlara ne diyoruz? Big headed diyoruz arkadaşlar. Şu anda siz bu kelimeyi öğrendiniz. Bol bol tekrar yapıyoruz. Çok sıkça kullanılmayan, aslında bizim Türkiye'de çok öğrenmediğimiz sıfatlardan bir diğeri. Industrious. Industrious. Yani endüstri dediğinde ne aklına gelir? Çalışmak değil mi? Endüstri çalışmaktır yani. Bakalım. Someone, birisi, who is very hardworking. Çok çalışkan insanlara biz industrious diyoruz arkadaşlar. Industrious. Bakalım, çalışkan, gayretli insanlara ne diyoruz? Industrious. Hemen bakalım. Angel, melek, is very industrious. Angel oldukça çok çalışkanmış. Yani çok gayretli, çok çalışkan. She works really hard at her job. Yani kendi işinde oldukça sıkı, oldukça çok çalışıyor diyebiliriz. Çok sıkı çalışıyor. Gerçekten sıkı çalışıyor. Yani industrious diyebiliriz arkadaşlar. Hemen altını çizelim industrious'ın. Industrious neymiş? Çalışkan, gayretli anlamına geliyor arkadaşlar. Industrious. Sanırsam son sıfatımız, evet. Boring. Boring, bakalım anlamına. Someone who is not very interesting. Yani sıkıcı insanlara biz boring diyoruz zaten. Böyle herhangi bir şekilde ilginç bir şey olmayan, çok ilginç olmayan insanlara boring diyoruz. Hemen bakalım. Annie is very boring. Annie çok sıkıcı. She never has anything interesting to say. Yani söyleyecek, ilginç söyleyecek hiçbir şeyi yok. Neymiş boring? Sıkıcı anlamına geliyor arkadaşlar. Hemen quizimize bakalım sizlerle birlikte. Which adjective describes someone who is very loving and affectionate? Upbeat neydi arkadaşlar? İyimser demekti. Affectionate sevecen anlamına geliyordu. Aggressive, agresif, sinirli dedik. Talkative ne dedik? Konuşkan, geveze dedik. Buradaki zaten affectionate diyor, loving diyor, sevecen anlamına geliyor. Doğru cevabımız ne arkadaşlar? B seçeneği. Biraz yakınlaştırabiliriz arkadaşlar. Daha güzel olur. Tamamdır. Biraz daha yakınlaştıralım. Daha iyi görebiliriz belki. Daha güzel olur bizim için. Tamam mıdır? Tamamdır. İkinci sorumuza bakalım. What adjective describes someone with a cheerful, positive attitude? Ambitious ne demiştik arkadaşlar? Hırslı. Sympathetic ne demiştik? Sempatik, anlayışlı. Anxious neydi? Endişeli.
Upbeat ne demekti? İyimser anlamına geliyor. Positive attitude, especially ne dedik? To life dedik. Hayata karşı neşeli, hayata karşı pozitif tutum sergileyen insanlara biz upbeat diyoruz arkadaşlar. İyimser diyoruz. Üçüncü sorumuz. Which adjective refers to someone who is angry and willing to attack others? Bad tempers neydi? Huysuz anlamına geliyor. Joyful, neşeli, mutlu anlamına geliyor. Aggressive neydi? Aggressive. Aggressive, agresif anlamına geliyordu. Big-headed, kendini beğenmiş, kendini bir şey sanan insanlara geliyordu arkadaşlar. Burada doğru cevap aggressive. Yani işte sinirli ve diğer insanlara saldırmaya böyle istekli olan insanlara willing to istekli anlamına geliyor. Saldırı olan insanlara agresif diyoruz. Bad tempered neydi? Huysuz anlamına geliyor. Dördüncü sorumuza bakalım. What adjective describes someone who talks a lot? Çok konuşan insanlara ne diyorduk arkadaşlar? Sosyal insan mı diyorduk? Hayır. Sosyal insanlar da çok konuşabilir ama bizim öğrendiğimiz farklıydı. Artistik mi? Hayır. Artistik sanatsal ruha sahip insanlara diyorduk. Sanatsal insanlara diyorduk. Değil mi? Reliable, güvendiğimiz insanlara reliable diyorduk arkadaşlar. Reliable. Biz onlara ne yapabiliyorduk? Depend on yapabiliyorduk. Dayanıyorduk, güveniyorduk arkadaşlar. Talkative, burada doğru cevap. Çok konuşan insanlara çok konuşkan ve geveze diyorduk biz. Yani talkative diyorduk. Bakalım hemen 5. sorumuza. Which adjective means someone has strong desire to be successful? Yani böyle strong desire, böyle şiddetli, güçlü arzuya sahip olan insanlar ne için? Başarılı olmak için şiddetli arzuya sahip olan insanlara biz ne diyorduk? Bakalım. Anxious neydi arkadaşlar? Anxious ne demekti? Anxious endişeli anlamına geliyordu. Boring, sıkıcı insanlara boring diyorduk. Industrious, industrious neydi? Hard working, çalışkan insanlara biz industrious diyorduk. Ambitious ise hırslı anlamına geliyordu arkadaşlar. Doğru cevabımız ambitious. Hemen 6. sorumuza bakalım. What adjective describes? Describes burada betimlemek anlamına geliyor arkadaşlar. Altını çizelim. Describes betimlemek anlamına geliyor. Someone who is able to create or enjoy art. Yani sanatı yaratanlara, bir şey yapanlara, bir şey icat edenlere, sanat icraat edenlere ve sanattan zevk alanlara biz ne diyorduk arkadaşlar? Joyful, mutlu mu diyorduk? Bad tempered, aksi huysuz mu diyorduk? Reliable mı diyorduk? Güvenilir mi diyorduk? Veya artistik mi, yani sanatsal ruha mı sahip diyorduk? Tabii ki de A seçeneği artistik diyoruz arkadaşlar.
Yedinci sorumuza bakalım. Which adjective means someone is dependable and can be counted on? Şimdi dependable bu sıfatın eş anlamlısı arkadaşlar. Tamam mı? İlk önce bunu bir bilelim. Dependable. Güvenilir. Tamam mı? Dayanılabilir, güvenilir insanlara biz dependable diyoruz. Ve count on da aynı şekilde depend on'un eş anlamlısı. Count on, count upon, birine dayanmak, birine güvenmek. Yani güvenilebilecek insanlara söylüyor burada. Dependable diyor. Sempatik neydi? Anlayışlı insanlara diyorduk. Sempatik insanlara diyorduk. Reliable ne diyorduk? Güvenilir insanlara diyorduk. Dependable'la eş anlamlısı. Direkt eşittir yazalım hatta buraya. Dependable. Yani güvenilir insanlara diyorduk arkadaşlar. Sociable neydi? Sosyal insanlara diyorduk. Big headed de kendini beğenmiş insanlara diyorduk. Yani burada doğru cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. What adjective refers to someone who frequently gets angry? Buna bakmıştık zaten, biliyoruz aslında. Böyle sıklıkla sinirlenen insanlara aslında ne diyorduk biz? Boring, sıkıcı insanlar değil, değil mi? Boring sıkıcı demekti. Industrious ne demekti arkadaşlar? Çalışkan insanlara, böyle endüstriden aklınıza gelsin. Çalışkan insanlara ne diyorduk? Industrious diyorduk. Joyful neşeli insanlara, mutlu insanlara joyful diyorduk. Bad tempered insanlara aksi diyorduk, huysuz diyorduk. Doğru cevap A seçeneği olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım. Which adjective describes someone who is very happy and content? Content'in anlamına ve aşağıdaki kelimenin anlamına sizin sözlükten bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Ve yorumlara bu iki kelimenin anlamını yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bakalım content neymiş? Biz happy'den yola çıkalım burada. Who is very happy? Şimdi affectionate neydi arkadaşlar? Böyle sevgi dolu anlamına geliyor, değil mi? Big headed kendini beğenmiş demekti. Koca kafalı dedik. Anxious endişeli demekti. Joyful happy, değil mi? Joyful insanlar, cheerful insanlar, happy insanlar. Bunlar neşeli insanlardır. Doğru cevabımız A seçeneği. Buradaki content sıfatına ve diligent sıfatına arkadaşlar lütfen yorumlara yazalım. 10. sorumuza geldik. Son sorumuza geldik. What adjective means someone is hardworking and diligent? Şimdi bakalım. D şıkkına bakalım. Anxious. Kaygılı insanlara biz hardworking demeyiz ki arkadaşlar, değil mi? Anxious kaygılı. Sympathetic anlayışlı insanlara, sempatik insanlara da biz hardworking demeyiz. Boring. Boring sıkıcı insanlara da biz hardworking demeyiz. Tamam mı? Ama industrious insanlara, yani çalışkan insanlara tabii ki de biz hardworking diyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar, bu videoyu birkaç kez izleyin. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.